Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok yoğunuz, çalışıyoruz ama bu mücadele olmasa daha iyi olacağım. Yani e, mücadele çünkü yıllardır verilen bir şey olduğu için bu sistemin istediği şeyi vermediğiniz sürece sürekli bir mücadele etmek durumundasınız. Özellikle son dönemlerde bir yaşam koçu olarak ve psikolojiyi de çok sevdiğim için dedim tamam artık hani biraz bilinç sıçraması yaşayalım. Buna hizmet edelim ama Instagram diyor ki alt tabanda sen yıllarca bunları konuştun Neslihan, şimdi ne anlatırsan anlat, seni rahat bırakmayacağım dedi bu akşam. Onu görmüş oldum ama yılmak yok, yola devam. Bu akşam da keyifli bir konumuz var aslında. Hem Mars'ın e, Koç burcuna geçişini hem de Venüs'ün Boğa burcuna geçişini konuşacağız. Tam da böyle buram buram enerji.
Aynen. Eee, bir de mayıs ayı gerçekten bu iki geçişle birlikte, eee, Jüpiter Uranüs de var. Çok güzel gelecek hepimize.
Valla bu bugünkü enerji olmasın da hani sonrasında hepsi kabulüm.
Yani şimdi <chuckles> Ya Plüton, Plüton, e, Kova'da S pozisyonunda. O yüzden bu, e, sosyal medya ile alakalı sıkıntıları o da yaratmış olabilir. Durdu çünkü kendisi şu anda. Ondan mütevellit de olabilir.
Olsun bakalım. Biz e, konumuza şöyle güzel güzel şeylerden konuşalım. Hazır Mayıs bu kadar keyifliyken güzel şeylerden bahsedelim.
Evet, evet, evet.
Ve e, Mars Koç'ta, Venüs Boğa'da neler oluyor? Mayıs ayı nasıl bir ay?
Güzel, güzel bir ay. Tarihler de vermek istiyorum aslında, katılanlar not alsın bugün. Şimdi Venüs Boğa'ya geçiş yaptı. Mars Koç burcuna geçiş yaptı. Aslında yönettikleri, hani doğru olan burçlarda olduğu için çok daha güzel çalışacak. Çok daha güzel verim alabileceğimiz bir süreçteyiz. Ee, Venüs Boğa yirmi üç Mayıs'a kadar Boğa'da kalacak. Ee, Mars Koç dokuz Haziran'a kadar kalacak. Bu da ne olacak tabii ki? Hani çok güzel bir söz vardır. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten gelir. İşte tam eril ve dişil enerjinin de çok dengede çalıştığı bir süreçteyiz. O yüzden çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor Mayıs ayını.
Güzel.
Şimdi normalde biraz şundan bahsetmek istiyorum. Hani bir erkeğin, e, doğum haritasındaki Venüs'ü çekildiği kadını gösteriyor. Bir kadının haritasındaki Mars da çekildiği erkeği gösteriyor. Yani burada bu süreçte Venüs ve Mars çok güzel bir şekilde çalışacak. Hepimize güzel şeyler getirecek. Şimdi şöyle düşünelim. Mars neredeydi? Balıktaydı. Neredeyse iki ay boyunca hepimizin enerjisi aşağıdaydı.
Yıldık yani.
Heh, zorla böyle kendimizi ittire ittire bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Gitti bir de Satürn'le kavuşum yaptı. Baskı, işte baskı hissettik, kısıtlanmış hissettik, bir şey yapmak istiyoruz, yapamıyoruz. Yani son iki ay biraz böyle geçti.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar kişisel gezegenler olduğu için bizleri daha fazla etkiliyor. İşte Merkür, mesela Merkür'ün retrosu, işte Mars'ın, e, bulunduğu burç, Venüs, bu üç gezegen ne yazık ki bizleri çok daha fazla etkiliyor. O yüzden olması gereken burçlarda olduklarında, yüceldiği burçlarda olduğu zaman Mars'la Venüs çok da güzel etkiler getiriyor bizlere. Şimdi Venüs ilişkilerle ilgili, değerle ilgili, parayla alakalı, keyif aldığımız şeyler, güzellik konularını içeriyor. E, Mars motivasyon ve yaşam kaynağımız zaten. O yüzden, e, şimdi Mars motivasyonla bizi yükseltecek Koç'un o ateşiyle. E, Venüs Boğa'nın o naifliğiyle ama güven sağlayan, kalıcı olan, e, enerjisiyle bize çok güzel etkiler getirecek. Hem maddi anlamda hem ilişki kurma şeklimiz değişecek. Güzellik konularında daha kalıcı sonuçlar alabileceğiz. Yani kısacası düzgün çalışacak her ikisi de. Bu bizim için çok önemli.
Yani o zaman bunu da sormak isterim. iki bin yirmi dördün en güzel ayı, e, Mayıs ayı mıdır?
Evet.
Çok net bir cevap oldu Şebnem Hanımcığım.
Hatta şöyle söyleyeyim, sekiz Haziran'a kadar da sürecek. Özellikle yeni ayla birlikte. Çünkü yeni ayda burada olacak.
Güzel. Bir aylık bir zamanımız var yani.
Heh, <chuckles> güzel değerlendirelim. <chuckles>
Peki ne yapalım? Ne önerirsiniz?
Yani gezegenler tam performans çalışacağı için biz de hareket enerjisinde olmaya çalışalım. Çünkü hani yorgunuz, evet, işte Nisan yordu biraz, işte retroydu, oydu, tutulmalar vesaire. Tamam, herkesin üstünde bir ağırlık, hani üf falan artık bir bıkkınlık var ama Mayıs'ı iyi değerlendirmeye çalışalım. Mayıs'la ilgili güzel tarihler de söyleyeceğim. Özellikle o tarihlerde çok daha harekette olmaya, bir şeyler başlatmaya, yeni bir şeyler yapmaya gayret edelim. Çünkü kalıcı sonuçlar alabileceğimiz bir süreç. O yüzden önemli Mayıs ayı. Yani şöyle söyleyeyim, neredeyse yüzde seksenini güzel etkiler alabileceğini ben inanıyorum. İşte doğum haritalarına göre, aldıkları açılara göre, hani burçları anlatıyoruz belki ama herkesin haritasında, e, bir boğa yerleşimi var, bir ev konusu. İşte bir koç yerleşimi var. O yüzden aslında herkes etki alacak. Tamam, özellikle bazı burçlar diyoruz hani yükselen güneş ama hangi ev, şey, kişinin yedinci evi boğadır. Bak orada çok güzel ortaklıklar başlayabilir. Evlilik yolunda, e, yeni ilişkiler başlayabilir. Hani biraz fırsatları iyi değerlendirmemiz gereken bir Mayıs ayı.
Herkes gözünü dört açsın, fırsatları iyi kollasın.
Kesinlikle. Zaten gelecek çünkü Jüpiter-Uranüs kavuşumu devam edecek Mayıs ayında.
Ama işte biz fırsatları nasıl değerlendireceğiz? Biz yeni gelen insanlara hangi bakış açısıyla bakacağız? Hani geçmişteki deneyimlerimizle mi bakacağız? Şans verecek miyiz, vermeyecek miyiz? İşte bu aslında biraz da bizim seçimlerimizle de ilgili olacak.
Peki bu dönemde biraz bize mesajı konfor alanından çıkmak da olabilir mi? Yani hani Mars'ın Koç'ta olması fazla risk aldırabilir ya da nasıl bir etki yaratabilir? Bir yandan da hani çok, e, enerjili bir Koç burcu olaraktan, e, söyleyeyim hemen. Hani enerjimi Mars balık, yıldım Mars balıktan hani Koç'a geçti artık. Fazla enerji konfor alanından, e, çıkmak da kimine iyi gelecektir diye düşünüyorum ama.
Daha kolay olacak.
Hı hı. Yani risk almalılar mı mesela?
Yani hareketli olmak isteyeceğiz. Yani, eee, risk alınması gereken bir süreç zaten. Hani konfor alanımızdan çıkmamız gerekiyor. Şimdi Venüs Boğa'da biraz tembellik etkisi verebilir. Hani biraz daha keyfe düşkünlük verebilir Venüs Boğa'nın ama yani öyle bir denklem ki Mars'ın Koç'ta oluşu, hani çok fazla çekemeyeceksin kendini geriye. İçsel olarak, dürtüsel olarak da hareket etme enerjisinde olacaksın. O yüzden Mayıs ayı çok güzel. Ama konfor alanlarımızdan çıkmaya gayret edelim. Geçmiş tecrübelerimizle şu anı değerlendirmeyelim. Hani hep insan, e, geçmişte yaşadığı deneyimlerle şu anı karşılaştırır ya. En ufak bir şey gördüğünde bilinçaltı tetiklenir. İşte karşısına doğru bir insan gelecek belki Mayıs ayında. Ama geçmiş yaşadığı bir ilişki tecrübesi yüzünden belki şans vermeyecek. O yüzden diyorum gözleri dört açalım. <chuckles>
Gözleri dört açalım. Hepimiz açalım o zaman.
Şimdi en önemli şey eril ve dişil enerjinin de düzgün çalışacağı. Şimdi burayı da unutmayalım. Çünkü biliyorsunuz Venüs dişil, Mars eril ve olması gereken burçtalar, yüceldikleri burçtalar, ev sahibi oldukları burçtalar daha rahat akacak. Girişimlerimizin sonuçlarını alabileceğiz. Ama yine altını çiziyorum. Çalışanın, üretenin, enerjik olanın ödüllendirileceği günlerdeyiz. Psikolojik olarak sen, e, negatif alanı çalıştırdığın zaman pozitif bir şeyle karşılaştırma olasılığın düşmeye başlar çünkü. Elimizden geldiği kadar daha böyle iyimser, daha pozitif etkide olmaya gayret edelim. Özellikle Mayıs ayında.
Yılmak yok, yola devam. Gardı düşürmüyoruz.
Yok. Hayır. <chuckles> Sıkın bir, bir, bir ay kendinizi. Ben bu ay çok güzel şeylerle karşılaşacağım. Şimdi hani bu te-, kuantum tezahür de böyledir. Hani sen neye inanırsan, hangi alanı yaratırsan onu hayatına çekersin. O yüzden, e, kuantum sıçraması yaşayabileceğimiz gerçekten bir Mayıs ayı bizleri bekliyor.
Algılar, farkındalıklar.
Burayı biraz açalım. E, kuantum sıçramayı bir tık açalım Şebnem Hanımcığım. Burada e, ne, yani insanlar ne düşündüğüne, ne konuştuğuna dikkat etsinler mi? Ne istediklerine, ki Hıdrellez de geliyor. E, ne istediklerine dikkat etsinler mi? Tezahür etme olasılığı çok daha yüksek bir ayda mıyız?
Aynen öyle. Dediğin gibi, e, beşini aslında Cemre takvimine göre beşini altısına bağlayan gece Hıdrellez'dir. Yani genel anlamda beş Mayıs akşamı ya da akşama doğru başlar kutlama. Ama astrolojik haritaya göre bu sene dokuzunu ona bağlayan gecede. Şimdi bak bir de öyle bir ikilem var. <laughs> Ben de mesela hep şunu söylüyorum. Bir ayda iki kez yapın. Yani hem beş, beşinde yapın <laughs> hem dokuzunda yapın. Çünkü yeni ay çok güzel fırsatlar getirecek ve dokuzu astrolojik olarak Hıdrellez. E, onu da bakın sekiz, dokuz, on güzel tarihler. O yüzden astrolojik olarak dokuzu gözüküyor Hıdrellez. dokuzunda da yapsınlar, beşinde de yapsınlar. E, ama şunu da yapsınlar. Şimdi hani konu açılmışken bunu da söylemek istiyorum. Kuantumdan da bahsettik. Bir şeyi tezahür ettirmek istiyorsak kalp enerjisini kullanacağız. Yani burada beyin enerjisinden daha fazla kalp enerjisi çalışacak çünkü. Hani ne yapıyoruz? Dileklerimizi yazıyoruz, değil mi? İşte resim çiziyoruz vesaire vesaire. Ama içine duygu koymak zorundayız. Yani gerçekleşebilmesi açısından. Bunu da unutmayalım.
Hissederek.
Aynen olmuş gibi. Oldu. İşte araba istiyorsun, arabadasın. O arabanın içindesin, kullanıyorsun. Ev, işte bahçeli, e, doğa içerisinde bir ev sahibi olmak istiyorsun diyelim. O evdesin, o balkonda, verandada oturuyorsun, o salıncakta sallanıyorsun. O an neler hissediyorsun? İşte bir dileği, hani kuantum dediğimiz noktada bir dileği, bir isteği gerçekleştirebilmemiz için o duyguyla buluşmamız gerekir. O yüzden duyguyu çok fazla çalıştırmamız gerekiyor dilek ve isteklerimizde.
Yani yaşayarak e, çizmek ve hayal etmek. Şu kalp şurada bir nabız bir atsın yani o nabız.
Ya böyle, heh.
Gerçekten o evin içinde olsan ya da o arabanın içinde, neyse artık aşk, sevgi, işte ne istiyorsa izleyiciler gerçekten onu yaşadığı andaki hissi. Ama o zaman hemen konuya döneceğim ama önemli bilgiler çünkü siz de benim gibi bu konuda çok e, alanında profesyonelsiniz. E, profesyonel olduğunuz için yakalamışken de bu konuyu da sormak isterim. Ben anlatıyorum zaten ama İnsanlar ne kadar o anda hissederlerse sonrasında bunun olmayacağına inanıyorlar ya da bir şekilde oraya bir ket vuruyorlar.
Zihindeler.
O duyguda, o duyguda kalabilmek için ne yapabilirler?
Bunu tekrar etmeleri gerekir. Mesela işte hatırlarsın yıllar önce bir kitap çıktı.
The Secret.
Secret.
Hı hı.
Heh. Yani marketlerde bile, eee, <chuckles> satışını gördük biz. Çok güzel bir kitaptı aslında.
Evet.
Yani, eee, bir şeyi isteyip ve arzuluyorsan ama gerçekten istiyorsan, hani artık ihtiyacın dışında onunla bir kalp bağı kurduysan, işte o zaman o şey geç olabilir, sen hazırlanman gerekebilir ama muhakkak oluyor. Ket vurduğun yer zihin. O yüzden dedim. Zihinden gitmeyin, kalpten gidin. Çünkü kalp zaten ne söylersek ya da neyi hayal edersek kalpten inanır. Ama zihin geçmiş deneyimleri, engeller, blokajlar, zihin ne işe yarıyor? Karşılaştırma, hep kıyas. Ya benim şu an şu kadar gelirim var ki olmaz ki, yapamam ki. Değil mi? Bak devam böyle negatif. Çünkü zihnin işi karşılaştırma yapmak. Ama kalbin böyle bir durumu yok. Sen ona ne söylersen, ne yaptırırsan o e-, enerji frekansına giriyor ve kalbin frekansı çok yüksek. O yüzden bir şeyleri hem altında niyeti güzel olsun hem de gerçekten biz o anı yaşıyormuş gibi hayal edip isteyelim, tezahür ettirelim. İşte kuantum tezahür dediğim yer burası. O zaman daha hızlı gelişecek istekler. Bir de farkındaysanız yani şu son bir yıldır bir şeyler enerjisel anlamda çok hızlı gelişiyor. Düşünüyorsun, karşına çıkıyor.
Hepimizde bir empatlık var, son <laughs> bir yıldır.
Hızlandı. Aynen. Aynen, boyut kapıları işte. Yükseliyor ve sen de otomatikman artık o enerji kanalında çalışıyorsun. O yüzden düşündüğümüz, söylediğimiz her şey çok önemli. Ne kadar olumlu frekansta titreştirirsek e, güzelliklerle karşılaşıyoruz. E, ne kadar negatif titreştirirsek onlar başımıza geliyor. Aslında sistem çok kolay.
Evet.
Sadece yönetebilmek önemli.
Gerçekten yönetebilmek ve o histe kalabilmek önemli. Peki şimdi dönüyorum Venüs'e. Venüs Boğa'da, e, özellikle dikkat edilmesi gereken bir, hani parayı da temsil ettiği için bu dönemdeki yatırımlara dikkat etmek gerekiyor mu? Yoksa bize fırsatlar da sunacak mı, e, para alanında?
E, finansal anlamda fırsatlar olacak. Zaten Venüs'ün boğa etkisiyle, e, çok fazla ş-, e, şey yapamayacağız. Yani daha böyle sağlam, kalıcı, güvendiğimiz şekilde hareket edeceğiz. Mesela Venüs Koç'tayken müsriflik, işte hiç düşünmeden risk almak vardı. Ama Venüs boğa etkisi zaten çok iyi araştıracak, değerlendirecek, o şekilde yapacak. Yani Venüs'ün boğa, e, olayı bize bunu getirecek. Hani Koç'u yaşadık Venüs boğada. Düşünmedik, belki müsriflik yaptık, ani aşklar başladı vesaire vesaire. E şimdi biraz daha hani hem ilişkilerde hem maddi, e, kaynaklarımızla alakalı daha düşünerek, daha böyle emin olarak hareket edeceğiz.
O zaman şunu da sormak isterim. Ee, Venüs Koç'tayken bir de Merkür gerilemesi vardı. Şimdi Merkür gerilemesi de bitti.
Tamam.
Ee, Venüs kendi burcunda, Boğa'da da konforlu orada, rahat. Bu dönemde başlayacak ilişkilerin daha kalıcı, daha sağlam olabileceğini de düşünebilir miyiz? Eğer o geçmişte hani artı eksi acaba geçmişte bir bağ olabilir mi diye sorgulamayı, karşılaşmayı yapmazsak eğer bu dönemde başlayacak ilişkilerin daha kalıcı olabileceğini düşünebilir miyiz?
Karşılaştırma yapmazsak. Evet, hatta, e, karşılaşacağımız insanlar hayatlarımızda bazı fırsatları yakalamamıza da yardım edecek.
Wow, bunu biraz açalım mı? Ne gibi?
Verebilir.
Ha.
Aslında, e, ben bununla ilgili tarihleri de söyleyeceğim. E, yani çünkü bu şöyle düşünelim. Sadece Venüs boğa olarak değil, artı jüpiter var işin içinde. Uranüs var. Güneşin Jüpiter'le kavuşumu olacak. Yani, e, Mayıs ayında gökyüzü gerçekten çok güzel fırsatlar, ilahi destekler var. İşte, e, hem Venüs Jüpiter'le kavuşacak, hem Neptün'le olumlu açı yapacak. İki iyicil gezegenle. O yüzden hayatımızda tanışacağımız insanların, bu belki bir ortaklık olur, belki bir ilişki olur. Muhakkak hayatımıza faydası dokunacak insanlar da olacak. Yani onlar vesile olacak belki hayatımızda bir şeyleri dönüştürüp fırsatları görebilmemiz için. Çok güzel bir ay o yüzden.
Aldık, kabul ettik, onayladık.
Aldık kabul ettik. <chuckles> Şimdi ben <coughs> biraz Mars'tan, e, başlayıp hemen Venüs'ün tarihlerini, sonra da burçları tek tek hani bu, e, geçişle birlikte neler yaşayacağımızdan bahsedeyim.
Hı hı.
Şimdi sekiz Nisan'da Koç burcunda Şironyen bir güneş tutulması yaşadık. Şimdi, e, Mars burayı tetikleyecek. Çünkü Güneş Koç'taydı. Mars da Koç'ta olduğu için iki kat daha fazla enerji vermeye başlayacak bu durum bizlere.
Cesaret, hırs, rekabet, duygumuz artarken içimizdeki savaşçı artık ortaya çıkacak. Yani o tembellik, hani bir, aslında baktığımız zaman hani Mart, Nisan, hatta ben onlara Şubat'ı da koyarım. <laughs> Ocağı da. Hani bu yıla girdiğimiz itibariyle böyle bir içimize çekildik. Hepimiz bir şeylerle ne yazık ki sınandık. Ama artık Nisan itibar, pardon Mayıs itibariyle o savaşçı ruh tekrar ortaya çıkacak. Bireysel özgürlük, bağımsızlık elde etme adına çekinmeden hareket edebileceğimiz bir süreç aslında. Ee, çünkü ne anlattık? Hani Mars'ın balık süreci vesaire derken artık şimdi o çöken ağırlıktan kurtulup sahalara inme vakti gibi düşün. on sekiz on dokuz Mayıs çok önemli. Ee, Mars Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak çünkü. Bu tarihte geçmişle bağımızı tamamen koparmak, hani bir daha geri dönmemek üzere, kendimize yeni hedef ve amaçlar belirlemek, kadersel olarak girmemiz gereken yola cesurca alınan kararlarla girebileceğimizi işaret ediyor. Bize düşense harekete geçmek. Bu Mars, aynen Mars için önemli bir tarih.
Nerede hareket, orada hareket.
Hani sormuştun gölge yanını. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Hız ve acelecilikten kaynaklanan dürtüsel davranışlarla kazalara, kesik, yanıklara dikkat edelim. Biraz daha böyle e, temkinli hareket edelim. Mars bizim hareket enerjimiz olduğu için e, Koç'ta da olunca çok hızlı hareket etmek isteyeceğiz belki. O yüzden hani böyle hareket ederken de dikkatli olmaya gayret edelim. Gölge yanı olarak bunu söyleyebilirim. Her birimiz yüksek bir e, enerji ve motivasyon yükleyecek bu geçiş. En çok koçlar, aslanlar, yaylar, ardından da ikizler, terazi, kova burcuna fayda getirecektir Mars'ın Koç burcu geçişi. Ama yine altını çiziyorum. Herkesin haritasında Koç'un yerleştiği bir ev var. Ve o evle ilgili hareket de olacaktır. Yani biz bunu başta söylüyoruz ama her haritada var. Bunu da unutmayın. Yani herkesin hayatına dokunacak bir şekilde. Sonrasında Venüs Boğa için şunları söylemek istiyorum. Sevgi, değer, para, işte e, yüceldiği bir burç olduğu için Boğa, kısık ateşte böyle güvenli, derinleşen ilişki başlangıçlarına açık olmalıyız. Dediğim gibi açık olmak. Bu çok önemli. Kalbimizi sevmeye, sevilmeye açmamız çok önemli. Yani geçmiş deneyimleri boş verin. Bitti gittikten sonra ne yaşandıysa yaşandı. Derslerimizi aldık. Ama şu an böyle kalbimizi sevgiye, güzel niyetlerde bulunalım kendi hayatlarımız için. Güzel e, olasılıkları yaratmak için enerjimizi de o frekansa uyumlayalım.
İlişkisi olanlar belki ilişkisini bir üst seviyeye çekmek isteyecek. Evlilik, nişan, söz gibi bir durum yaşanılabilir. Kalbi boş olanlar da hiç beklemediğiniz anlarda, e, biriyle karşılaşacaksınız. Dediğim gibi hatta o kişi sizin hayatınıza faydası da dokunacak bir insan olabilir. Finansal anlamda fırsatlar, güzel gelişmeler yaşayacağız. Çünkü Uranüs kavuşumu var. Yani burayı çok destekleyecek. Yani sadece Venüs Boğa değil. Yani oradan Jüpiter'den alacak, Uranüs'ten alacak. Çok güzel fırsatlarla karşılaşabileceğiz. Tembellikten, ataletten kaçınalım ve fırsatları gör-, görüp iyi değerlendirmeye çalışalım. Yine güzellik, estetik bunları destekliyor Venüs. Yaptırmak isteyenler hani böyle dokunuş vesaire estetik aslında güzel bir zaman. Doğada daha çok olmak isteyeceğiz. Sadece şuna dikkat edelim. Güneş boğada, Venüs boğada iştah açar. Hani biraz <laughs> yaz geliyor hazır malum. Dikkat edelim. Ne yediğimiz hani, e, boşu boşuna kilo almayalım bu süreçte. Şimdi şunu söylemiştim. sekiz Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay olacak. E, bu yeni ayın yöneticisi kim? Venüs. O yüzden çok güzel etkiler olacak. Yeni ayla birlikte ilişkiler, finansal konularda bize yeni heyecan verici, bir o kadar da sağlamlık ve istikrar sağlayan yeni başlangıçlar hepimizi bekliyor. O yüzden dedim hani hesap açacaksan da sekiz Mayıs diye söyledim Neslihan. <clears throat> Evet, e, sekiz Mayıs destekleyecek çünkü e, Boğa burcunda olacak. Yeni ilişkiler, finansal konularda güzel gelişmeler, yeni başlangıçlar.
Bir, bir izin isteyeceğim Şebnem Hanım.
Tamam. Şimdi yeni ayda yeni başlangıçlar. Şu tarihleri not alalım. on iki on üç Mayıs. İlişkiler ve finansal anlamda sorumluluk alma, bağlılık duygumuzun güçleneceği bir süreç olacak. Girişimlerimizden daha kalıcı, uzun vadede bizi tatmin eden sonuçlar alabiliriz. Çünkü Satürn devreye girecek. Güzel, olumlu bir açı yapacak. on yedi on sekiz Mayıs'ta beklenmedik ve heyecan verici gelişmeler yaşayabiliriz. Venüs, Uranüs ile Güneş, Jüpiter'le kavuşumda olacak çünkü. yirmi iki yirmi üç Mayıs e, Venüs hem Jüpiter'le kavuşurken Neptün'le de olumlu açı yapacak. Ee, yeni ayda güzel gelişmeler, yeni başlangıçlar bizi bekleyecek. Çünkü <clears throat> Yeni ay Venüs. Bu ayın yönetici gezegeni olduğu için fırsatlar getirecek. İlişkiler finansal anlamda bize heyecan verici, bir o kadar da sağlamlık ve istikrar sağlayan yeni başlangıçlar olmaya başlayacak. Çok güzel bir yeni ay. Hatta etkisi sekiz dokuz Haziran'a kadar da sürecek. İyi mi sesim acaba? <laughs> Bir sıkıntı yoktur umarım.
Ben konuşmuyorum.
Tamam.
Araya girmiyorum.
on iki on tarih vermek istedim. on iki on üç Mayıs'ta ilişkiler ve finansal anlamda daha fazla sorumluluk alma, bağlılık duygumuz güçlenecek. Girişimlerimizde daha kalıcı ve uzun vadeli bizi tatmin edecek sonuçlar alabiliriz. Bu ne demek oluyor? Girişimlerde bulunalım. <laughs> Yani on iki on üç Mayıs'ı kullanabiliriz. Sonrası on yedi on sekiz Mayıs. Beklenmedik heyecan verici gelişmeler yaşayabiliriz. Venüs, Uranüs ile jüpiter, Güneş'le kavuşum halinde olacak çünkü. yirmi iki yirmi üç Mayıs'ta Venüs hem Jüpiter'le, Jüpiter'le kavuşurken Neptün'le de olumlu açı yapacak. Eğer tanınırlığınızın artmasını istiyorsanız, büyüme, kazanç elde etmek istiyorsanız, büyük hayallere ulaştırabilecek şans ve fırsatlarla dolu günler. Bunu unutmayalım. Belirttiğim tarihleri not alın ve iyi değerlendirin. Maddi ve manevi zenginlikler, sizlere faydalı olabilecek tanışmalar, yeni ve hızlı ilişki başlangıçları, ilahi destekler, büyüme ve büyük sıçrayışlar yaşayabileceğimiz bir Mayıs ayı bizleri bekliyor. Burada da mesela baktığımızda e, burç bazında boğa, başak, oğlak, sonra su grubu, yengeç, akrep, balık için oldukça güzel etkiler verecek bu süreç. Ama yine unutmayalım, haritanızda zaten bu burçların yerleştiği ev ve evler var ve o ev konularıyla ilgili güzel gelişmeler demek ki kapıda olacak. Yani sadece ona iyi bana iyi değil değil, yüzde sekseni için söylüyorum. E, harita bazında güzel gelişmeler yaşayacaklar. Hangi evleri etkilenecekse o evleriyle alakalı.
Sen.
Öne doğru gelince ses kötü oluyormuş benim galiba. Öyle yazmışlar ama.
Ben, bana yansımadığı için hiçbir sıkıntı ben anlamıyorum ama izleyicilere yansıyan bir sıkıntı var tabii ki. Demek ki bu tarihleri aldık biz, bunları güzel değerlendireceğiz. Bütün güzel fırsatları alıyoruz, onaylıyoruz, kabul ediyoruz. Güzellikle hayatımıza eşlik etmesini niyet ediyoruz. Ve böylelikle hayatımız bu güzel tarihlerden sonra yemyeşil, pırıl pırıl, pırlanta gibi, zümrüt gibi parlayan bir yeni döneme herkes merhaba desin inşallah Allah'ın izniyle.
Amin. Ee, güzel bir ay. Gerçekten iyi değerlendirmeye gayret edelim.